Ah Selda! Ah! Bana bunu da mı yapacaktın? Ne var, ne istiyorsun?
Ee, şey, ben e, dünyanın en korkunç filminden daha korkunç bir film lazım. Böyle bol yaratıklı falan.
Öf. Ah. Ah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun korku filmi olduğuna emin misin?
Hem de nasıl meleğim. Aç da bak.
İnandım, inandım. Ay.
Ver şimdi git. Mahkemeye dilekçe yazmam lazım.
Hı. Yalnız şey...
Saygılı... Ne?
Ya ben korku filminden çok korkarım. Ee, benim bunu seyrederken böyle korkmayacağım bir şey verir misin? Acaba var mı?
Var yavrum var. O da var. Al.
Ee, a, yalnız ben hiçbir şey göremiyorum.
E tamam işte kızım. Takacağım filmi, seyredeceksin ama hiçbir şey göremeyeceksin. Böylece korkmazsın meleğim. Hadi Allah. Eh. Yüce mahkeme.
Ya neredeyim ben?
İnanmıyorum.
Berna!
Ayşegül hemen bir açıklama yap. Çabuk bir açıklama bekliyorum senden.
Şey bak Berna, ben buraya...
Nereden aldın bu gözlüğü? Çabuk söyle Ayşegül. Ay mükemmel oldu. Ya, bir gözlük bir insana bu kadar mı yakışır? Ay çok güzel ya.
Ya. Abi bir şey soracağım. Sen kendini görebiliyor musun?
Görmeme gerek yok ki Ayşegül. Hissedebiliyorum. Markası ne bunun ya?
Ee, şey, e, markası Ferit.
Ne, na, nasıl Ferit?
Ee, Gianfranco Ferit.
<laughs> Ya belli zaten. Tuğçe'de bile yok böyle bir gözlük. Hemen bir tane alayım da kıskançlığından çatlasın.
Ya.
Ay çok güzel oldu, mükemmel. Çok yakıştı. <laughs> Ay çok güzel gözlük.
Ya.
<laughs>
Hayır, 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 istemiyorum. Hayır.
Yeter ama Selda. Geldiğimizden beri ağlıyorsun.
Nasıl ağlamayayım? Ferit de tam evlilik noktasına gelmişken bozulan ilişkime mi yanayım? Yoksa bundan sonraki beş yüz yılı kedi olarak geçireceğime mi?
Bak şimdi Selda'cığım, patilerini yalarken şunlara dikkat edeceksin.
Aa, Duman yeter ama.
Patileri pis pis gezip yerleri kirletince ne olur şuna öğret diye yalvaracaksın. Ben sana o zaman <laughs> hatırlatacağım bu laflarını.
Kurtar beni abla. Ferit'in elinde o resim varken mahkeme kesinlikle beni suçlu bulacak. Ben kedi olmak istemiyorum.
Ay dur dur düşünüyorum. Düşünüyorum.
Buldum. Bak, Ferit'in her yüzyıl iki kere kararları veto etme hakkı var. E bir tanesini kullandı, bir tane hakkı kaldı. E onu da en sevdiği kadına kullanmayacak da kime kullanacak?
Aa olmaz. Ferit o veto hakkını benim için kullanacak. Beni tekrar insan yapacak ve ben de Begüm'üme kavuşacağım. Onunla evleneceğim. Pembe pancurlu bir evimiz, yanakları pes pembe çocuklarımız olacak. Bir de kedimiz. Adı da Selda olacak. <laughs>
Selda hala, Melda hala. E şey, bu akşam Selim, Ceren ve Murat bize film seyretmeye gelecekler. E siz de evde olmayacaksınız, mahkemede olacaksınız değil mi? E böylece evde bize kalmış olacak.
E pes yani Ayşegül. Aa ya akşama Selda halanın mahkemesi var. Belki beş yüz sene kedi olarak kalacak. Sen film seyretme derdindesin. Hiç mi Selda halanı düşünmüyorsun?
İşte bütün gün düşündüm. O yüzden bu kadar rahatım. Selda halam ceza falan almayacak.
Ha?
Nasıl almayacak? Ferit'in elinde o halıyı alırken çekilmiş kabak gibi bir fotoğrafım var benim.
Emin misin?
Ha?
Hı?
Hı? Hı? Tamam. Heh, geldiler. Aa bak Duman, Selimler buradayken konuşmak yok. E bir şey sorarlarsa ne diyorsun?
Miyav.
Heh, aferin sana.
Oo.
Hoş geldiniz. Ee, sizin suratlarınız niye asık böyle?
Hele bir senin filmin benim filmimden daha az korkunç çıksın. Bak neler oluyor. Hı.
Of, aa, yani inanamıyorum. Şunu da peşinize taktınız ya.
Ya kızım vallahi biz peşimize takmadık.
Biz geldiğimizde buradaydı.
Peki. Hadi gelin.
Hadi hadi başlat. Daha senin filmini izledikten sonra benimkini izleyeceğiz. Gör bakalım korku filmi nasıl oluyormuş.
Ne haber Duman? Nasılsın?
Miyav.
Hı?
Ay Ayşegül kedin ne güzel miyavlıyor.
Bedeni de düzgün.
Ha, ya şey e, evet film hazır çocuklar. Hazırsanız başlatıyorum.
Tamam.
Ay ben de oturayım.
Ya, üf.
Aa,
Hadi hadi başlat.
Ceren'cim ışıkları kapatır mısın?
Tamam.
Hı.
Ay kapa kapa. Filmden korkmayacağımız belli. Belki karanlıktan korkarız.
Gel. Başlatıyorum.
Hı.
Evet, <laughs> bitti galiba. Ee, evet bitmiş. Ceren, ya ışıkları yaksana. Ceren. Üf, tamam ben yakarım. Ee, nasıl? Dediğim kadar korkunçmuş değil mi? Selim, Ceren, Murat, Tuğçe? Aa, aa. Ya tamam, çocuklar kendinize gelin. <laughs> Sadece kapı çarptı.
Ben geldim.
Arkadaşlar tamam çıkabilirsiniz.
Emin misin?
Ay evet eminim. Ya arkadaşlar abartmayın, alt tarafı bir korku filmi. Ayrıca oradaki canavarların hiçbiri gerçekte değil. Ya bakın şimdi e, hepiniz evlerinize dağılıyorsunuz. Sonra güzel güzel uyuyorsunuz. Yarın da hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. E hadi ama. Hadi. Ya tamam hadi hadi ayrılın artık, ayrılın ayrılın. Sen de ayrıl ayrıl. Tamam. Hadi şimdi herkes evine. Hadi evine. Ay. Ya.
Aa, orada ben oturuyordum ama.
Ay sen dua et otururken bunlar buraya gelmediler. Yoksa üstüne çıkarlardı.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.